Evet efendim. Şimdi arkadaşlar şunu yakın gösteriyorum. Görüyor musunuz? Bu bir led arkadaşlar. Bu led. Peki şu ne arkadaşlar? Hoparlör. Hoparlör. Bu ne arkadaşlar? Hoparlör. Şimdi arkadaşlar bunu bir teyp pick-up'ını biliyorsunuz. Teyp pick-up'larını bilirsiniz. Onların üzerinde bir iğne vardır. İğne sinyal gönderir ve şey yapar. Sesi verir. Şimdi Alman profesörü bilgisayarı buradan yaptı. Yani o pick-up'lardan yaptı. Belki de Amerikan profesörü yaptı. Onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bunun kesin kanıtı yok. Şimdi nasıl yaptı arkadaşlar? Size söyleyeyim. Şu LED'i düşünün arkadaşlar. Şu led fazla ışık verdiğinde, bunun lazerli olanları da var mesela Türkiye'de. Bilirler onu. Fazla ışık verdiğinden lazer. Peki mikrofonu tutuyorsunuz. Mikrofon üflediniz. Ses çıkıyor. Peki bunun tam tersini yaptığınız zaman ne oluyor? Işık veriyor. Ya bilgisayar bu kadar basit arkadaşlar. Yani bir alıcı bir verici. Bunu anlayabildiniz mi? Şimdi mesela hoparlörü normalde ses çıkarır ama preamfiye takın, mikrofon sesini alır. Yani bir alıcı bir verici arkadaşlar. Bu kadar basit. Bilgisayar dediğiniz aygıt o kadar zor değil. Bundan oluşuyor yani. Yani kısacası bir led veriyi atıyor, bir led de okuyor. Tam tersini verdiğiniz zaman. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Yani olay bu kadar basit ama ledi de düşürdüm. Şimdi ama mesela şimdi burada verdikleri sistem farklı. O kadar basit değil. Yani bu bir ekip işi yapılmış. Yani adam yok o altından diski oyacak, bilmem ne yapacak. Pürüzsüz hale getirecek. Üzerinde toz bırakmayacak bu. Ya bırakın arkadaşlar, bunu tek bir insan yapabilir mi ya? İmkansız ki. Bunu askerisi yapmış oranın askerisi. Onun bilinmemesi için de entegre koymuş. Yani siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Sonra mesela arkadaşlar o şeyi nasıl atıyor formatı? Mesela formata işaret veriyor. Sayısal analoğa giriyor. İşlemciye giriyor. İşlemci okuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sektör, 7 sektör, 9 sektör. Bu ışık attıkça diski, şu diski sıfır hale getiriyor. Ne yapıyor? Sıfır hale getiriyor. Ondan sonra program atıyor. Auto bat dosyası atıyor. Bat dosyası attıktan sonra da bilgisayar meydana geliyor. Zaten DOS bilgisayarı bilenler bilir. Ondan sonra istediğiniz her şeyi yaparsınız.
Neyden attı bunu? Makara teypten, eski pick-up'lardan attı yani. Bunu anlamayacak kadar saf mısınız? Yani olay bu kadar basit. Bir amfi her şeye kadir yani kısacası. Amfi dediğim şey. Amfiyi bilir paşalar. Yani bir alıcı bir verici. Bütün esas buradan kaynaklanıyor. Ama tabii onlar elindeki o şartlarda daha avantajlılardı. Bunu yeniden yapmak isteyen ülkeler için çok zor olacak. Ha, biraz zorlanacaklar bunu ilk yaparken. Ama formülü öğrettim size. Acemi çaylak ne yapar? Eşeğinden öğrenir. Sağ olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.